Yabanci Gelin yeni ot peşinde. Bu seferin hedef melocan veya diken uçu. Ama ilk önce Süleyman'a öğretirim. Sakarca'nın isim. Bu çocukun hem Türkçe hem İngilizce hem de Karadeniz otları öğreniyor. Sonra geldik masterclass kısımda teyzeler bana öğretmeye çalışıyor. Bu melocan nasıl pişiyor? Birisi haşla diyor, birisi haşlama diyor. İçimde bu teyzeler ne diyor acaba diye geçiyorum. Esed'den yarısı bile anlamıyorum. Ama neyse, genel olarak anladım. Korkuyorum ama geldim bu kadar. Artık bu yoldan dönüş yok. İlk yıkadım. Sonra sıcak su içine koydum. 20-30 dakika kadar piştim ve bu kırmızı su, bakar mısın, çok enteresan. Şimdi süzgeçten koydum ve soğuk su beraber yıkadım. Melocanları kesiyorum şimdi. Yani bu kadar uzuncalık. Şimdi biraz yağ, tereyağı ve soğan kızartıyorum. Melocan da ekliyorum ve bunun peşinde biraz tuz ve pul biber de koyacağım. Başka baharat koymak istersen koyabilirsin. Bu otun tadısı biraz brokoli benziyor bence ama sen bunu seviyor musun? Başka tarif varsa lütfen yazın. Hadi görüşürüz.